Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynuyoruz, oynayacağız. Lig yolundan devam edeceğiz. Başlayalım. Videoları beğeniyorsanız arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Vid- e, beğenin, yorum yapın. Daha fazla trendlere çıkalım. Daha da çok güzel içerikler, grafik tasarı- tasarımları, her şeyde mükemmel videolar gelecek. Sabırsızlanmayın yani, merak etmeyin de. Sadece beklemede kalın. O bize, o bana yeter. Her şeyle, yani aklınıza gelen her şeyle mükemmel videolar gelecek. Merak etmeyin. Ee, daha fazla D L S ve Clash Royale dediğim gibi videolarını istiyorsanız beğenin, yorum yapın, abone olun. Sıkmıyorum sizleri. Daha fazla söylemek de istemiyorum. Biliyorsunuz, canlarımsınız. Seviliyorsunuz. Paket attı. Şövalye ne alaka, ben anlamadım ki. Küçük Prens. Şimdi Küçük Prens'i de attım değil mi? Şöyle bir atağımı yapayım derken Tomruğun var mı? Aa, yanlış attı Tomruğu. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Hadi lan şeye vur. Kuleye vursana lan, ne yapıyorsun ya? Elektro büyücü atayım şuradan. Rakibimizin kanı yokmuş bu arada. Paket attı. Buradan şey, ejderhayla başlayayım. Adamın paketi var. Küçük prens var. Ee, iskeletli var. Tomruk var. Madencisi var. Bomba kulesi var. Şövalyesi var. Bir tane de kartını açtım mı açmadım mı emin değilim ama. Güzel. Güzel yakaladık. Tamam. Çok güzel. Oraya fazla vurur. Elektro büyücü atayım. Vur bakalım. Vur. Güzel güzel. Çok güzel. Madenci atar diye attım da tutmadı. Şimdi küçük prens al oradan. Aynen öyle.
Fazla vurmasın da. Aa çok güzel lan cellatım benim be. Cellatım benim be. Aa zehri var ama ya. Doğru. Güzel vurdu bir kere. Bombanla vursam ne kar. Çok güzel. Çok güzel be. İyi oyundu. Tamam. Küçük ben alalım derken oradan onu attı. Zehir atacak. Yer mi lan Anadolu çocuğu? İyi oyundu. Diğer maçımıza geçelim bakalım. Yendik. Easy, kolaydı. Ama uzun sürdü ya. Hadi. Haydi. Çarpma evrimi. Makedon diye bir rakibimiz geldi. Makedon. Valkür attı. Şuradan direkt Valkür keseyim. Ejderhası yoktu inşallah. Elektrik büyücüsü. Güzel. İskelet atacağım. Şimdi ne atabilirim? Atıcı atayım. Başlayayım ya, ben başlayayım. Öfkesi var. Büyücüsü var. Valkür var. Üç tane kartını gördük. Gece cadısı var. Güzel. Hayda. Golem mi? Reis ya. Ne yaptın ya? O fişekçi bizim canım, canımızı yakacak da. Güzel. Ne yapacağız şimdi? O kartları nasıl durduracağız? Valkür atarsın.
Oha ya. Tek Valkyrie durdurdu ya. Vay be. Tamam, iksir yok ama. Bana atsam. Ne atarsın? Gece yıldızı fre fişekçi falan atabilirsin. Büyücü attı aynen. Onu düşünmedik. Vur. Güzel, bir kere vurdu. Tamam, bu da kolay ya. Ya senin ben Allah belanı vermesin ya. İnternet ya. O şeyi al. Aa, şu an biraz hapı yuttuk ya. Ana. Ne yapacağız? Ananı satayım. Ya yenilik bu arada arkadaşlar. Ya Allah kahretsin ya. Valkyrie evrimi çok iş bozdu. Şerefsiz ya. Diğer maçımıza geçelim bakalım. Ne olacak? Şerefsiz ya. Hadi bakalım. Şimdi ee, onu attı. İskelet kralını attı. Ben şuradan oraya fazla atak yapmasın diye şuradan onu başlayıp atayım. Tamam, güzel. Kaskıran var mı? Şerefsiz. Şerefsiz ya. Onu kuleye açtı. Ne yapacağız? Tamam, biz açtık. Ne ama yenildik ya. Yenildik gibi geliyor. Şimdi Tomruğun da var değil mi senin? Tomruğun var ama illa kullanacaksın.
Hadi. Aç özelliğini. Aynen öyle. Güzel. İki iksir. Tamam, bir şey atarsın. Şerefsiz ya. Vallahi billahi şerefsiz ya. Şerefsiz ya. İksir tasarrufu yapacağız. Yapacak bir şey yok. Oraya vursun. Ben kuleye vuramadım bile yani. Sorun o yani. Ne yapacağız şimdi? Ya Allah kahretsin seni. Vurdurmuyor ki ansın. Ya tövbe estağfurullah ya. Abi yenildik yenildik zaten. Ama kasırgası olmasa tamam bir ihtimal var da. Hadi lan. Vur. Vur. Abi bir kere daha vursam bir kere. Lan bir kere vursan ya. Ölür müydün ya? Vur. Kötü oldu bu. Deprem var. Aynen öyle, deprem çevirecek şerefsiz. Ya anı kuleyi açmasaydı tatlı olurdu da. Vallahi basıyorum ben.
Basıyorum Allah. Ne Allah ne verdiyse. Tamam, güzel, onu da kullandı. Ya Allah şerefsiz ya. Şimdi videoda küfür etmek istemiyorum. Şerefsiz. on beş saniye var. Son bir şans. Vur. Şerefsiz ya. Bir şey evladı diyeceğim şimdi olmayacak. Videodayız. Çok sinirlendim ya. Defans yaptı. Depremle aldı. Şerefsiz ya. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.